Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle yeni bir üniteye başlıyoruz matematik dersimizde. Biz bu ünitemizde birinci bölümde veri toplama ve değerlendirme, yani biz tabloları nasıl okuyacağımızı, tablolardan ne anladığımızı birlikte göreceğiz şimdi. Serdar pazartesi günü için okul çantasını hazırlıyor. Haydi resmi inceleyip soruları cevaplayalım. Burada gördüğünüz gibi bir ders programı var. Nereden anladım ben bunu? Üstte günler var gördüğünüz gibi. Günlerin hemen altında değişik dersler var. Biliyorsunuz bizim sınıfımızda da asılıydı bir ders programı. Biz, yani daha doğrusu sizler gelip hangi ders, kaçıncı derste hangi dersin olacağını gelip bakabiliyordunuz. Yani biz tabloya baktığımızda onun ne olduğunu anlayabiliyoruz. Serdar neye göre çantasını hazırlıyor? Serdar çantasını haftalık ders programına göre hazırlıyor. Bizim okula gittiğimiz günlerde, belki de tekrar hani okula gittiğimiz zaman siz çantanızı neye göre hazırlayacaksınız? Ders programımıza göre. İkinci sorumuzda Serdar'ın pazartesi günü hangi dersleri vardır? Resme baktığımızda pazartesi günü Serdar'ın buradaki derslerin ne olduğunu görüyoruz. Hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, beden ve serbest etkinlik dersi bulunuyor Serdar'ın. Nasıl anladım ben? Pazartesinin hemen altında çünkü bu dersler var. Baktığımız zaman hangi gün hangi derslerin olduğunu görebiliyoruz. Bize son soru olarak da haydi salı gününü söyleyelim diyor. Baktığımız zaman salı günü hangi dersleri görüyoruz? Hayat bilgisi, evet, Türkçe, Türkçe, matematik, beden eğitimi ve oyun ve serbest etkinlik dersi varmış Serdar'ın. Yani biz bir tabloya baktığımızda bunun ne anlama geldiğini çok kolay anlayabiliyoruz. Şimdi ikinci bir tablomuza bakalım. Burada bazı derslerin haftalık saatleri verilmiştir. Tabloyu inceleyelim. Hadi soruları cevaplayalım. Önce sorulara geçmeden ve tabloyu incelemeden önce sizinle tablo ne demektir? Tabloda neler olur? Haydi bunlara bakalım. Öncelikle her tablonun mutlaka bir adı olmalı. Mesela bu tablomuzun adı nedir bakın. Üstünde yazar tabloların isimleri. Tablo haftalık ders saatleri tablosudur ve bu tablolarımızda bizim neyle ilgili olduğunu bahsetmek için buraya üstünde konu kısmı yazar. Yani bizim tablomuzda, örneğin bu tabloda ders saati ve ders adları var gördüğünüz gibi.
Yani ben bu tabloya baktığım zaman hangi ders kaç saat var onu görebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Örneğin hayat bilgisi dersinden haftada 4 saat, matematik dersi haftada 5 saat. Bakın tam karşılarında bunları görebiliyoruz. Türkçe haftada 10 saat ve müzik dersi haftada 1 saat olduğunu anlayabiliyorum. Bu tablomuzun adı neydi? Tekrar edelim birlikte. Tablomuzun adı haftalık ders saatleri tablosu. Peki bizim hayat bilgisi dersimiz haftada kaç saat var? Tekrar tabloyu incelediğimizde görüyoruz ki hayat bilgisi dersi haftada bakın 4 saat var. Peki şöyle tersten bir soru sorarsak haftada 10 saat olan ders hangisi? Baktığım zaman tabloma 10 saat olan dersi önce buluyorum. Sonra onun baktığım zaman karşısında tam Türkçe dersimiz vardır. Gördüğünüz gibi. Tablonun adını söyledik zaten. Hafta hangi dersten kaç saat olduğunu da birlikte sizinle konuşmuş olduk. Buradan bir arkadaşınızın, Fidan adlı arkadaşının bir tablosu var. Bakalım tablomuzun adı neymiş? 1A sınıfı beslenme tablosu. Burada gördüğünüz gibi günleri ve yiyecek ve içecekleri vermiş. Yani hangi gün hangi yiyecek içeceklerin geldiğini biz görebiliyoruz bu tabloya bakarak. Fidan'ın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü okula beslenmeye götüreceği yiyecekler burada. Biz baktığımız zaman mesela Fidan'ın pazartesi günü hangi yiyecekleri götürdüğünü buradan görebiliyoruz. Mesela Fidan pazartesi günü süt, kek ve meyve götürüyormuş okula. Salı günü mesela zeytin, peynir, ekmek ve süt götürüyormuş. Mesela biz bu tabloya baktığımızda hangi günler süt götürüyor diye bir soru sorulursa bize hangi günler süt götürülüyor? Birlikte bakalım. Pazartesi günü süt var bakın burada. Salı günü de süt var. Bir de cuma günü süt var. Yani Fidan'ın beslenmesinde gördüğünüz gibi bütün besinlerden dengeli bir şekilde onlara öğretmeni vermiş. Ve Fidan okula beslenmesine götürüyor yiyecekleri. Biz bu tür tablolara bakarak bize sorulan bütün sorulara cevap verebiliriz aslında. Bakın bir sonraki tablomuzda Ocak ayı hava olayları tablosu. Bu tabloya baktığımızda adından da anlayacağımız üzere Ocak ayındaki hangi hava olaylarının olduğunu gösteriyor bize. Tabloya baktığımızda sol tarafta hava olayları, diğer tarafta da gün sayıları var. Yani bu şu anlama geliyor.
Biz baktığımızda burada resimleri verilmiş gördüğünüz gibi. Mesela güneş, kar taneleri, bulut, yağmur. Bu bize bu hava durumlarını gösteriyor. Yani güneşli günler, kar yağan günler. Bu tabloyu incelediğimizde Ocak ayında kaç gün güneşli, kaç gün kar yağdığını anlayabiliyoruz. Mesela 8 gün güneşli, 11 gün kar yağışlı, 9 gün bulutlu ve 3 gün yağmurlu diyebiliriz. Yani bize bütün sorulan sorulara bu tabloya bakarak cevap verebiliriz. Örneğin kaç gün kar yağışlı diye sorarsa bize bu cevabımız 11 gün. Ya da mesela bu tabloya baktığında en az hangi hava olayı olmuştur Ocak ayında diye sorduğunda bütün sayılara bakarak en az olanı bulabilirim ben. En az yağmur yağmıştır 3 günle. Gördüğünüz gibi biz bütün tabloları bu şekilde yorumlayabiliyoruz. Bir sonraki tablomuzda bir takvim var. Biz bir önceki konumuzda sizinle takvimi öğrenmiştik. Çok yakın zamanda. Burada Mart ayına ait bir takvim var ve Uras diye bir arkadaşımız varmış. Uras cumartesi günleri bağlama kursuna gidiyormuş. Hadi o zaman yaklaştıralım şimdi takvime, bakalım birlikte. Cumartesi günleri bağlama kursuna gidiyorsa eğer Uras, bakalım hadi. Cumartesi gününün altındaki bütün günleri yuvarlak içine alıyorum. Çünkü Uras bütün cumartesilerde gidiyormuş. Bize sorduğu soru şu. Uras Mart ayında kaç gün kursa gitmiştir? Birlikte sayarsak eğer 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 cumartesi giderek Mart ayında tam 5 kere bağlama kursuna gitmiştir Uras. Bize sorduğu diğer bir soru ise Mart ayının ilk ve son günleri hangi günlerdir? Mart ayını incelediğimizde ilk gününü bulmak için Mart ayının birine bakmamız lazım. Birlikte hadi Mart ayının birinci gününü bulalım. 1 Mart, Mart'ın ilk günüdür. Hangi güne denk geldiğini bulmak için hemen üstüne bakmam lazım. 1 Mart Cuma gününe denk gelmiştir. Son günü bulmak için de nereye bakmam lazım? Takvimimizin en sonuna bakıyorum. Evet, 31 Mart gördüğünüz gibi Mart ayının son günü. 31 Mart'ta hangi güne geldiğini nasıl buluyordum? En üstte bakmam lazım. 31 Mart'ın üstünde hangi gün var? Pazar günü var. Demek ki ilk günü 1 Mart Cuma, son gün 31 Mart Pazar günüymüş. Sonunda son bir tablomuz var. Burada da bu tablomuzun adı Orhan'ın cüzdanındaki paralar. Gördüğünüz gibi Orhan bir hikaye kitabı almak istiyormuş ve paraları bu şekildeymiş. Biz bu tabloyu incelediğimizde Orhan'ın kaç tane 1 Türk lirası varmış? 3 tane. 5 Türk lirası 8 tane varmış. Kaç tane 10 Türk lirası varmış? 2 tane de 10 Türk lirası varmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde Orhan'ın ne kadar parası olduğunu, cüzdanında hangi paraların olduğunu görebiliyoruz biz. Bugünlük konumuz bu kadar. Bu tablo konusunu siz de matematik kitabınızdan kendiniz okuyarak tekrar edin mutlaka. Hoşça kalın.